Her başarı öyküsünün ardında bir mücadele gizli. Zirvenin ardındaki engebeli yollara mercekle ışık tutuyoruz. Sorulmayanları soruyoruz. Zor sorular, çarpıcı yanıtlar. Hayatın içinden gerçek hikayeler. Başarıya giden yoldaki tüm rağmenler. Mercek başlıyor.
DNA'larıyla oynuyorsunuz insanların, doğru mu?
DNA'larıyla oynamak değil de DNA'larındaki hasar almış ve kapalı DNA'yı aktif hale getiriyorum aslında.
Peki üfürükçü müsünüz?
Yok artık.
Yani hani üfürükçü hocalar oluyor vesaire oluyor. Yani böyle bir tabir diyebilir miyim?
Güzel üflerim <laughs> ama büyücü değil.
Yani üflediniz geldiniz değil mi? <laughs> Peki üç harflileri, cinleri falan kullanıyor musunuz bu eğitiminizde şey?
Hayır. Onlarla zaten benim frekans alanıma giremiyorlar. Çünkü hayatta her şey enerji, frekans ve titreşim. Onların boyutları ve frekansları düşük. Frekansı düşük olan kişilerle iletişime geçebilirler. Benim frekansım düşük değil. Zaten yaptığım çalışma kişinin enerjisinin, frekansının ve titreşiminin yükselmesine yönelik bir çalışma yapıyorum. Babalarımızın ve atalarımızın ismini koymak, çocukların baba ve atalarımızın kaderin bir nevi yaşamasına sebebiyet veririz. O enerjiyi taşımalarına. Zaten DNA aktarımında bir aktarım alıyor. Ayrıca birebir o isimleri koymak uygun değil. Zaten Peygamberimiz de diyor ki bir annenin babanın yapacağı bir çocuğa ilk görevi hayırlı bir isim vermesi. Çünkü isim insanın kaderidir.
Mercek programımıza hoş geldiniz Seyhan Hanım.
Hoş bulduk.
Bu bölümümüzde sadece size biraz daha böyle zorlayıcı sorular sormak istiyoruz.
Tabii ki.
Hazırsanız. DNA'larıyla oynuyorsunuz insanların, doğru mu?
DNA'larıyla oynamak değil de DNA'larındaki hasar almış ve kapalı DNA'yı aktif hale getiriyorum aslında.
Nasıl yani? Biraz daha açabilir miyiz? Nasıl kapalı, açık, bunu nasıl anlayabiliyoruz?
Bunu DNA analiziyle anlayabiliyoruz. Yani nasıl bir kan tahlili alınıp ve oradaki sonuçlara göre kişinin vitamin değerleri ve normal vücut değerleri analiz ediliyorsa kişinin de DNA analizi var. Bunu zaten DNA kodlama uzmanı sadece yapabiliyor.
Bir laboratuvarınız mı var? Ya da bir...
Laboratuvar değil, DNA kodlarının karşılığı var. Bugün bilgisayarlarda ve telefonda nasıl yazılım kodları varsa zaten bu yazılımlar bir insanın yazılımı nasıl yapıldıysa yazılımlar insanlar kopyalanılarak yapılmış.
Peki üfürükçü müsünüz?
Yok artık.
Yani hani üfürükçü hocalar oluyor vesaire oluyor. Yani böyle bir tabir diyebilir miyiz?
Güzel üflerim <laughs> ama büyücü değil.
Yani üflediniz geldiniz değil mi? <laughs> Yani şöyle, şimdi birçok bu alanda kişiler var. Yani sizin alanınız dışında tabii ki de işte yaşam koçları vesaireler bilmem kişiler var.
Evet.
Şimdi herkes tabii ki de işini hakkıyla yapan kişilerden oluşmuyorlar.
Tabii ki muhakkak var.
Şimdi burada sizi onlardan ayıran özellik ne? Yani sizi onlardan ayıran fark ne?
Ben problemin köküne inip problemi bulup %100 çözüm sağlıyorum evelallah.
Garantisini nasıl veriyorsunuz?
Garantisi çalışma yapmış herkese garantisini veriyorum. Garanti konusunda hiçbir problemimiz yok.
Problem yok.
Çünkü DNA. Çünkü bizim varoluşumuz. Varoluşu kökten çözüyorum.
Sayısal mı ilerliyorsunuz? Yani nasıl oluyor?
Tabii ki daha çok tabii ki matematiksel. Tamamıyla kodlar matematiksel DNA yazılımıyla oluyor.
Her sektörde olduğu gibi bizim ülkemizde her işi suistimal edenler oluyor. Siz de bunlardan birisi misiniz? Yoksa gerçekten işinizi hakkıyla yapmaya çalışan birisi misiniz?
Ben birçok deneme yanılmayla birçok alanda diğer insanlar gibi tabii ki hayal kırıklıkları yaşadığım, sonuç alamadığım birçok şey oldu. DNA kodlamayla %100 kesin sonuçlar aldık. Ve onun için burada çalışmasını alıp bütün mesela danışanlarımızın bilgisi bizde mevcut. Çalışmasını alıp sonuç almadığımız hiç kimse olmadı.
Hiç kimse olmadı mı?
Hiç kimse olmadı. Bu konuda herkes araştırma yapabilir.
Hiç kimse olmadı.
Hiç kimse olmadı.
Yani şimdiye kadar kaç kişiyle çalışma yaptınız?
Sayı olarak şu an size tam olarak net rakamı veremeyebilirim.
Net değil, ortalama bir şey söyleyin.
Yani bini.
1000, 2000 falan.
Yok, bini bulmuştur.
1000'i bulmuştur.
Evet.
Peki bu 1000 kişi diyelim. 1000 kişiden birisi bile ya senin yaptığın iş bana hiçbir fayda vermedi. Sen üfürükçü müsün ya, sen kimsin, seninle işim yok gibi böyle bir şeyle karşılaştın mı?
Hiçbir şeyle karşılaşmadım bu anlamda. Çalışmasını tamamıyla bitirmiş diyorum. Yarım bırakan tabii ki oldu. Çalışmasını tamamıyla bitirmiş olan her kişiden dua alıyorum. Bununla ilgili ben bir sonuç alamadım, hayatımda hiçbir etkisi olmadı diyen hiç kimseyle karşılaşmadım.
Peki sizinle çalışacak olan kişiler nasıl güvenebilir size? Yani sizi bilmiyor. Sizin yaptığınız işlemden haberi yok. Nasıl güvenebilir? Bu güveni nasıl veriyorsunuz sizle çalışacak olan kişilere?
Şimdi öncelikle kişiyi ben bulmuyorum. Daha önce benden çalışma almış kişiler kendi hayatlarındaki değişikliği yaşadığı için çevresindeki insanlar hayatındaki olumlu değişikliklerin neden kaynaklandığını söyledikçe kulaktan kulağa, yani bir kişinin çalışması bitince zaten bütün aile ondaki değişikliği gözle görülür ve net bir şekilde görüyor. Gördükten sonra o ailenin tamamı artık danışanım oluyor ve o aile başka ailelere gidiyor. Bunun için aramızda zaten bir güven problemi olmuyor. Ve danışanlarımla ben birebir görüşüyorum. Bana her zaman ulaşabiliyorlar. Çalışması diyelim ki 3 ay bitmedi ve hayatında daha farklı durumlar oldu. Yani bir yıl boyunca 3 aylık çalışma karşılığında bir yıl boyunca ilgilendiğim danışanlarım var. İşimin arkasındayım bu anlamda bitinceye kadar.
Peki sizi zorlayan bir kişiyle çalıştığınız oldu mu?
Çok. Çünkü çok daha ağır durumu, vakaları yüksek olanlar oldu.
Yani böyle
Bunun içerisinde mesela bağımlılığı olan ya da tamamıyla değişime kapalı olan, DNA'sı kodlanmasına zorlu olan, üzerinde negatif enerji olan, DNA'dan kapalı olan, kör düğüm kapalı alanı olan DNA'da 3 farklı kod var. Bu kodlarda eksik olan kişilerde onu açmakta tabii ki çok zorlanıyoruz. Bu genelde %30'una denk geliyor danışanların.
eroin kullanan, eroin biliyorsunuz ki uyuşturucunun en zirvelerinden bir tanesi. Şimdi bunu damar yoluyla kendisine almış birisi Amatem'e gittiğinde bile bir zaman sonra tekrardan bunu isteme duygusuna sahip olabiliyor. Bunu tekrardan isteyip ve içenler çok oluyor. Peki siz böyle bir vakayla karşılaştınız mı?
Bağımlılıkları olan vakalarla tabii ki karşılaştım. Özellikle ailelerinin getirdiği, işte ne aldığımız sonuçlardan bir sonuç alamadık, tekrar başladı. Kişinin bağımlılık alanı dünya uyumla alakalı bir şey. Kişi kendini dünyaya ait hissetmiyorsa bağımlılığa başvuruyor. Kendini dünyaya ait hissedebilmesi için. Biz oradaki DNA kodunu aktif ettiğimizde buna ihtiyaç duymuyor. Ve bu bir sefer yapılıyor. Yaptığımız DNA kodlaması bir sefer yapılıp ömür boyu etkisi devam ediyor. Çünkü direkt kökten açıyoruz. Sonradan işte bağımlılığı bir şeyin bırakabilme sebebini önce bulmak lazım. Bakın hayattaki her şeyin, problemin ana problemi bulursanız çözüm zaten problemin içerisindedir. Onu çözmek daha basit oluyor.
Ama aklı, kalbi ve vücudu kimyasalı bulaşmış bir insanı nasıl bu kadar başarılı bir şekilde tedavi edebiliyorsunuz? Kendi rızası olmadan yapabiliyor musunuz? Ailesi size getiriyor ve siz onu tedavi ediyorsunuz ya da efendime söyleyeyim telkinlerde bulunuyorsunuz. Nasıl etki edebiliyor? Sonuçta kendi rızasıyla gelmiyor size.
Hı hı. Şimdi öncelikle kendi rızası olmadan kimseye çalışma yapılmıyor. 18 yaşını geçmiş herkes önce kendi rızasıyla gelmek zorunda. Çünkü onun dışında o kişiye bir çalışma yapamam. Fakat çocuğunu getirmiş olan kişi de öncelikle biz bir ön görüşme yapıyoruz. O ön görüşmede kişi talep ederse ona çalışma yapıyorum. Talep etmeyen birine çalışma yapmıyorum. Fakat geldikten sonra zaten o bu anlamda sonuç alabileceğini görüyor. Ve zaten kişi kendisi sonuçlarla geliyor bana. Yani ben gidip birini bulmuyorum. Onlar bana sonuçlarla geliyorlar.
Hizmeti verdiniz, çalışmanızı yaptınız. Sonuç olumsuz olan oldu mu? Yani hani yaptığınız şu anlamda güzel oldu ama yani şuradan da bir şey eksildi falan gibisinden.
Olumsuz olan hiç kimseyle karşılaşmadık. Şimdi yaptığımız 3 aylık çalışma temel bir çalışma. Yani dünyada doğan her canlıya yapılması gereken bir çalışma.
3 ayın sonunda kişi özel olarak bir çalışma istiyorsa ona özel bir çalışma yapıyoruz.
Hayvanlara da yapıyor musunuz?
Yani hayvanlara sadece bir ses frekansıyla çalışma yapabiliriz. Çünkü onlar ikinci boyut varlıklar. Hayvanlar çünkü bizim gibi kendi aklıyla, düşünceleriyle hareket edemiyorlar.
Peki üç harflileri, cinleri falan kullanıyor musunuz bu eğitiminizde şey?
Hayır. Onlarla zaten benim frekans alanıma giremiyorlar. Çünkü hayatta her şey enerji, frekans ve titreşim. Onların boyutları ve frekansları düşük. Bu frekansı düşük olan kişilerle iletişime geçebilirler. Benim frekansım düşük değil. Zaten yaptığım çalışma kişinin enerjisinin, frekansının ve titreşmesinin yükselmesine yönelik bir çalışma yapıyorum. Haliyle bu çalışma ilk kendime uyguladım. Kendi hayatımdaki sonuçları aldıktan sonra önce kendi aile bireylerim, sonra arkadaşlarım, sonra çevrem.
O zaman cinler sizinle hasım oluyorsunuz değil mi cinlerle? Çünkü onların alanına karışmış oluyorsunuz en nihayetinde. Sonuçta onlar derdi birkaç kişiye musallat olayım, onun aklıyla oynayayım, ona görüneyim vesaire. Siz bu anlamda onlarla bir düşman olmuş oluyorsunuz. Doğru mu?
Aslında hiçbir canlıyla 18 bin alemdeki hiçbir varlıkla düşman veya hasım değiliz.
Öyle bir şey var mı? Yani
<laughs> Şimdi herkesin yaşam boyutu ve formu var. Onların da bu dünyada kendi yaşam alanları ve boyutları var. O alana girenler veya o frekansa düşen kişiler orada oluyor. Onların amacı birilerine musallat olmak değil ya da birilerine zarar vermek de değil. Sadece yaşam alanları karışıyor. Yaşam alanların farklı olan kişiler ya da eğer atalarından kişiye geçiş sağladıysa onunla musallat olan kişiler olabilir. Bunları temizlemek, arınmak, oradan kurtulmak zor değil. Fakat kişinin yine dediğim gibi talep etmesi gerekiyor. Ve hiçbir varlık, hiçbir canlı düşmanımız değildir. Kainatta hepimizin yeri var ve hepimize yetebilecek müthiş bir kainatın içerisinde yaşıyoruz.
birisine cin bulaştı, size geldi. Böyle bir vakayla karşılaştınız mı?
Zaten şu an toplumumuzun çoğunda var.
Var.
Evet.
Peki nasıl bir yöntem uyguluyorsunuz? Yani yallah kışlar, cinler, yallah kış kış cinler kış kış falan tabiri mi? Nasıl oluyor?
Kişiye önce bir arınma yapıyoruz. Arınma sisteminde zaten kişide öncelikle arınmayla beraber gidiyor. Arınmadan sonra kişinin frekansı yükselince aynı boyutta olmadıkları için kendileri artık o kısma gelemiyor. Ayrıca biz kişinin DNA kodlarını aktif ettiğimizde artık kişinin bir nevi adresi değişmiş oluyor.
Arınma dediniz. Bu kutsal su falan mı işte papazların yaptığı vesaire öyle bir şey mi?
Yok, öyle bir arınma değil. Arınma ses frekansıyla arınma.
Sesle.
Evet.
Kişi kendinde mi telkin ediyor bunu?
Bir telkin yöntemi değil bu.
Hı.
Yaptığımız çalışma her kişinin özel, her kişinin arınma çalışması farklı. Bakın bahsettiğimiz şey DNA. Nasıl herkesin parmak izi farklıysa, herkes özel yaratıldıysa herkesin DNA'sı da özel. Mesela danışanlarımdan tek yumurta ikizi olan ve hayatları apayrı olan insanlar var. Aynı anne, aynı baba, aynı tarih doğumlu. Benzer isimlerde olup farklı yaşamların yaşanılması. Çünkü herkesin DNA'sı farklı. Biz bu DNA'yı çalışma yaparken kişiye özel çalışma yapıyoruz.
Çift cinsiyetli doğan kişilere nasıl mesela uygulamalar yapıyorsunuz? Belli bir yaşa geldiğinde karar veremiyor. İşte erkek mi ağır basıyor, kadınlık duygusu mu ağır basıyor? Ne oluyor orada, bir faydanız oluyor mu kişilere?
Burada son dönemlerde cinsiyet değiştirmekle ilgili birçok gençlerin biliyorsunuz ki Türkiye'de ve dünyada talepleri arttı.
Evet.
Bu aslında kişinin eril dişil dengesinin bozulmasıyla alakalı. Çünkü doğan bir erkek çocuğu %75 eril, %25 dişil enerjiyle doğuyor. Bu dişil enerji %35-40'lara gelince biraz daha kadınsı duygular hissetmeye başlıyor. Dişil duygular hissetmeye başlıyor. Kişide biz eril dişil dengesini sağladığımızda kişinin böyle bir talebi kalmıyor zaten.
İsimlerin enerjisinden bahsettiniz röportajda. Nedir bu? Ne olmalı, ne yapmalıyız? İsim koyarken çocuklarımıza neye dikkat etmeliyiz? Babamızın ismimizi, atalarımızın ismini koyamaz mıyız?
Babalarımızın ve atalarımızın ismini koymak, çocukların baba ve atalarımızın kaderin bir nevi yaşamasına sebebiyet veririz. O enerjiyi taşımalarına. Zaten DNA aktarımında bir aktarım alıyor. Ayrıca birebir o isimleri koymak uygun değil. Bizim çocuğumuza yapacağımız en önemli şey, zaten Peygamberimiz de diyor ki bir annenin babanın yapacağı bir çocuğa ilk görevi hayırlı bir isim vermesi. Çünkü isim insanın kaderidir. Aslında dünya çok zor değil, kolaylıkla olabilir. Benim mesela bir hayalim var. Bu hayalim Türkiye'de doğan her çocuğun isim uyumlaması yapılarak isminin konulması. O zaman ülkemizde sağlık problemi, çocuklarda bağımlılık ileride oluşmaması için veya ekonomik problemlerinin olmaması ya da belirli şu son dönemde atan zihinsel rahatsızlıkların oluşmaması için çok önemli bir şey. Benim de hayalim bu. Aslında bunu devletimizin kanalıyla doğan her çocuğa ya da bir yasayla isimlerinin isim uyumlamasına ve dünya uyum frekansına uyumlu olarak konulduğunda aslında ülkemizde artık birçok problem bitmiş olacak. Çünkü çocuklar geleceğimiz ve geleceğimizi inşa etmiş olacağız. Temeli sağlam atmış olacağız.
Evet. Kendime örnek vermek istiyorum. Benim ismim Yakup Han. Çocuğum var 2 yaşında.
Allah bağışlasın.
İsmi Allah razı olsun Yusuf Kayra ismi. Mesela çok kısa bir böyle analiz yapsanız.
Yusuf Kayra, tabii onun doğduğu tarih de çok önemli ve anne babasının ismi de çok önemli. Çünkü anne ve baba DNA'sından hangi aktarım almış? Çünkü bir çocuğun DNA'sı anne ve baba aktarımı. Fakat anne baba burada taşıyıcı görevi mi görüyor yoksa direkt aktarıcı mı? Çünkü taşıyıcı görevi gören anne ve babalar çocuklar bir üst atalarından bazı etkileri almış olurlar. Ama direkt aktarımsa nedir? Her doğan çocuk anne ve babanın aslında bir üst versiyonudur. Atalarını şifalandırmaya gelmiştir. Bir üst versiyona taşınmak için. Yani bugün çıkan bir cep telefonu gibi düşün ya da teknolojik bir alet. Bir öncekinin bir üst modelidir aslında. Dünyada da öyle, insan da her çocuk atanın bir üst modelidir. Önceki yazılımlardaki hataların oluşmaması için ne yapılır? Belirli testler yapılır bir sonraki cihazın üretiminde hata olmaması için. Çocuklarımız da aslında öyle. Ama ne oluyor? Bazıları taşıyıcı görevi görüyor. Buna ne yapabiliriz? Mesela Yusuf Kayra, sizin DNA haritanızı incelediğimde bir tane alan açıldığı görünüyor. Yani nedir? DNA'sının bir kodu aktif olarak doğmuş. Bu iyi bir şey. Fakat bir tanesi hala kapalı görünüyor.
Nedir o kapalı olan?
Bu da DNA'sına göre ileride kalp, akciğer ve nefesle ilgili ileride zayıf olan tarafının bu olacağı görünüyor DNA'sına göre. Çünkü DNA bizim yaşayacağımız ya da zayıf taraflarımızı, sağlıkla ilgili alanımızı gösterir.
Siz bunu nasıl bilebiliyorsunuz? Yani şunu anlatmaya çalışıyorum.
Bu benim
Siz şimdi ismi söyledim, bir kafanızda bir plan, bir matematik yaptınız ve dediniz ki işte kalp, nefes vesaire. Bunu nasıl bilebiliyorsunuz?
şu şekilde anlatabilirim. Bu da benim ilmim ve 28 yıllık yaptığım çalışmaların birikimin sonu.
Şimdi izleyenler diyecek ki bu ne anlatıyor diyecek. Yani bu düzenbaz diyecek, tabirimi caiz görün. Çok, çok var çünkü ülkemizde böyle şeyler. Hani bu izleyicilerin memnun etmek, onların akıllarında kalabilmesi için soruyorum bunu. Nasıl bilebiliyorsunuz?
Şimdi izleyicilerimiz öncelikle benimle alakalı bir düzenbaz demezler. Çünkü benim frekansım düzenbazlık frekansı değil. Çünkü hayatta gördüğümüz her şeyin bir frekansı ve titreşimi var. Öncelikle bunu söyleyeyim. İkincisi, biz toplum olarak sadece birbirimizi görsel olarak görmüyoruz. Ki herkes birbirini bir enerji olarak görüyor. Ve her şeyin bir ilmi var. Yani şöyle söyleyeyim, bugün bir cep telefonu kullanıyor. Herkesin elinde bir telefon var. Ve herkesin bir numarası var. Ve herkes, sen bugün Amerika'daki yakınını telefonla görüntülü olarak arayabiliyorsun. Peki bu teknolojiyi herkese telefonu yapan aktarabiliyor mu? Anlatabiliyor mu teknolojiyi? Öncelikle bu ilmi bilen kişiye ben bunu anlatabilirim. Bu çünkü tek başına bir çalışma değil.
Peki evliliklerde, ilişkilerde kişiler birbirlerinin isimlerine bakıp evlenmeleri ya da birliktelik kurmaları faydalı bir şey mi? Yani bunu fark edebilirler mi? Mesela onun adı Serkut, onun adı Selnaz. Yok bu bana uymaz, bu sıkıntılı olabilir. Selnaz'da çünkü negatif şey var, ondaki harf vesaire falan diye. Faydalı bir şey mi? Böyle bakmaları uygun olur mu?
Aslında en başında bu yapılırsa birçok evlilik problemi ortadan kalkacaktır. Şimdi evlilikte bizi bir araya getiren şey ya ortak sınavlardır, hayattaki ortak sınavlardır ya da bazı evliliklerde bakıyoruz ya bazıları çok mutlu, bazıları bir türlü anlaşamıyor. Birbirimizi eksik tarafını tamamlayandır. Çiftlerin haritalarını, DNA haritalarını incelediğimizde şunu görüyoruz. Birbirinin eksiğini tamamlayan çiftler daha mutlu ve onların dünya uyum frekanslarına bakıyoruz. Dünyada birbirlerine neden bir araya gelmişler ve yaydıkları titreşimle titreşim. İleride bu insanların evliliğinin ilerlemesiyle ilgili neler çıkabilir? Kişi eğer evliyse biz o çalışmayı yaptığımızda iki kişinin enerjisini, frekansını birbirine uyumlayarak ömür boyu mutlu ve huzurlu bir evlilik yaşamasıyla ilgili bir çalışma yapıyoruz. Tabii ki bu şekilde yaptığımız ama iki kişi gelip biz birbirimizi seviyoruz, evlenmek istiyoruz fakat DNA haritamıza bakar mısınız diye tabii ki geliyorlar. Fakat bu bir astrolojik harita gibi, numerolojik harita gibi bir harita değil. DNA haritası çok apayrı bir şey. Oradan atalarından neyi almışlar? Biliyorsunuz ki önceden kız istemeye gidildiğinde ya da görücü usulü gidildiğinde neye bakılırdı? Nasıl bir ailenin kızı diye bakılırdı. Çünkü her iki atadan doğan çocuk o ataların aktarımını aldığı için aslında önceden kadim bilgilerde bunlar bilinirdi ve ona göre bakılırdı. Burada biz kişilerin DNA haritasını incelediğimizde onları bir araya getiren sebebin ne olduğunu buluyoruz. Ve çiftlerde birbirinin eksik tarafını tamamlayanlar mutlu olabiliyor. Bir de birbirinin sınavı olarak gelen ve birbirinin gelişimini sağlayan çiftler oluyor. Yani şöyle söyleyeyim. Her şey hayatta enerji, frekans ve titreşim. Kişilerin enerjisini, titreşimini ve frekansını bir noktaya getirdiğin zaman bunların evlilikleri iyi bir noktaya gidebiliyor.
Evet. O zaman son olarak Seyhan Hanım, size inanmayacak olanlara neler söylemek istersiniz?
Allah yardımcıları olsun. Merhaba, ben Seyhan Mihrinaz Gökalp. Herkesin cenneti kendi doğumuyla başlar. Cennet bilincinde yaşamayı talep ediyorum. Hem kendime hem sizlere.